Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Abu Dhabi aktarmalı Bali Phuket tatilimizde yaşadıklarımızı hem bir rehber videosu tadında hem de vlog tadında hazırladık. Ara ara bilgiler verirken ara ara da o anlara bağlanacağız. Bu videoyu hazırlayış amacımız bizim gibi tursuz gidenlere yol göstermek, yardımcı olmak. Biz on ay önce İstanbul'dan Phuket'e gidişli, Bali'den İstanbul'a dönüşlü kişi başı on yedi bin T L'ye bilet aldık ve her şey bununla başladı. Sonrasında ara ara uçuşlarımızı aldık, kaçar gün kalacağımızı planladık, gezeceğimiz kalacağımız yerlerimizi planladık. Buradan durdurup siz de inceleyip referans alabilirsiniz. Tabii üç ülkede gezeceğimiz için ne kadar harcayacağımızı önceden planlayıp paramızı ayarlamamız gerekiyordu. Biz nakit götürdük ama siz A T M'den ya da para çekebilir veya kredi kartıyla da harcama yapabilirsiniz. Biz her ülkede bir tane eSIM ve internet aldık. Kullandığımız uygulamalar bunlardı. Ülke ülke kullandığımız taksi uygulamaları da burada görebilirsiniz. Güvenle de kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar, Abu Dhabi.
Yolculuğumuz resmi olarak başlıyor.
Evet, şimdi Antalya'dan e, valizlerimizi verdik ve İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz.
Ben Gürman ailesine çok teşekkürler.
Antalya'da yaşadığımızdan İstanbul uçuşlarımızı almak için de kampanya bekledik. Kişi başı gidiş geliş bin altı yüz T L'ye aldık.
Evet, yolculuk nasıl geçti? Abu Dhabi Havaalanı.
Evet, yolculuk güzel geçti. Buradan Demet Hoca'ya selamlar verdiği ilaç gayet güzel bir etki bıraktı bende. <laughs>
Abu Dhabi vizesini de bu videodaki gibi alabilirsiniz. Normalde aktarmada vize istemiyorlar ama aktarmamız dokuz saat sonra olduğundan Abu Dhabi'de dolaşmak istedik. Normalde aktarmanız sekiz saat içerisinde ise vize gerekmiyor ama sekiz saatten fazlaysa transit vize gerekiyor. Transit vize ise sekiz saat kırk sekiz saat arasında geçerli ve havaalanından da çıkabiliyorsunuz. Biz gittiğimiz zaman Formula bir yarışının sıralama turları vardı. Biz de aktarma zamanımızda bunu izlemek istedik.
Havaalanında yılbaşı etkinlikleri vardı ve biz de anı kalması için bir şeyler yaptık. Evet arkadaşlar, zorlu ve güçlü bir yolculuğun ardından sonunda Phuket'e varmayı başardık. Ve Phuket Havaalanı'nda dikkatimizi çeken ilk şeylerden biri de bu bardaklar oldu. Şu şekilde gösterelim. Bardaklar bu şekilde.
Havaalanının girişinde bize hiçbir şey sormadılar. Hatta yüzümüze bile bakmadılar. Mühür vurup geçirttiler. İlk otelimiz meşhur Patong Bangla Road'a çok yakındı. Sadece bu otelin içini çekmemişiz ama internette de bulabilirsiniz. Otelin tek avantajı konumu ve fiyatıydı. Gittiğimiz gün sezon açılışı ve festivaller vardı, konserler vardı. Sanırım biraz şanslıydık.
Arkadaşlar biz şimdi bunu deneyimleyeceğiz. İnşallah yeniyordur burası. Gece pazarındayız arkadaşlar. Biz burayı çok beğendik.
Patong'da ağır bir koku vardı. Bu bizi biraz zorladı.
Sonraki günde bir taksiciyle pazarlık yapmıştık ve bizi yaptığımız plan çerçevesinde bütün gün gezdirdi. Big Buddha heykeli heyelan dolayısıyla kapalıydı. Girişine kadar gittik ama içine girememiştik.
Sonraki gün James Bond adası turu satın almıştık. Turumuz kahvaltı, öğle yemeği dahildi. Ee, bizi otelden alıp otele geri bıraktılar. Bu bir, büyük bir avantajdı bizim için. Turumuz fast food'lu ve e, V I P bir turdu ve iki kişi için iki bin yedi yüz baht ödedik. Patong'da her yerde tur satılıyor. Ee, onlarla konuşup pazarlık yaparak ayarlayabilirsiniz. Pazarlık her yerde ve her şeyde dönüyor. Sıkı pazarlık yaparsınız. Satıcının söylediği fiyatın beşte biri fiyatına istediğiniz ürünleri alabilirsiniz.
İkinci otelimiz için ise Phuket'in Palma bölgesine gittik. Bu oteli Instagram'da görmüştük ve kalmak istemiştik. Sadece bunun için gittik. Civarda pek fazla gezecek yer yoktu. Ama Patong'da geçen yorucu üç günün ardından dinlenmek istemiştik. Bu oteli çok ama çok beğendik. Konumu harici temizliği, havuzları, şıklığı dört dörtlüktü. Otelin okyanusa plajı olmasına rağmen çok da güzel havuzları vardı.
Artık çok merak ettiğimiz Phi Phi Adası'na gidiyorduk. Transferimiz iki kişi için bin yedi yüz bahta ayarladık. Biz yine otelden araçla aldılar. Dönüşümüzde şehir merkezindeki A V M'ye bırakılmak istemiştik ve bırakmışlardı. Buradaki otelimiz bir tık eskiydi ama yine de çok beğendik. Konumu, olanakları bizi oldukça tatmin etmişti. Kahvaltısı özellikle çok iyiydi. Bu arada tüm otellere önceden Booking'den bakın, sonrasında kendi sitelerine gidin, oradaki rezervasyon ücretleriyle kıyaslayın. Hatta mail de atabilirsiniz. Genelde en ucuz fiyatı mail veriyorlar. Booking'de birazcık pahalı oluyor.
Sokak lezzetleri ve yöresel yemekleri de fena değildi. Ama yediklerinizi iyice araştırın ve dikkat edin muhakkak.
Çok iyi.
Adanın olanakları da oldukça genişti. Geceleri plajda eğlenceler oluyordu. Hastaneleri, ambulansları bile vardı. Adada en çok dikkatimizi çeken şey ise gelgitler oldu. Yüzdüğümüz yer dört beş saat sonra çekilmiş oluyordu. Çekilme neredeyse iki insan boyuna kadar olabiliyordu ve bu çok bize farklı gelmişti. Aynı zamanda adada da farklı farklı canlılarla karşılaştık. Kiminin görüntüsü ürkütücüyken kiminin de bir o kadar estetikti. Gün batımında da tüm ada viewpoint noktalarına gidiyordu. Biz de gittik ama hava bulutlu olduğundan gün batımını göremedik. Yine de adaya yukarıdan izlemek çok keyifliydi. Küçük bir not, çıkışı oldukça yorucuydu.
Dönüşümüzde Central Phuket A V M'den alışveriş yaptık. Birkaç şeyin fiyatını da sizinle paylaşalım.
Evet, şu an Phuket Uluslararası Havaalanı'ndan havaalanındayız.
Evet.
Bali'ye geçiyoruz. Check-in işlemlerimizi yaptık.
Tayland turumuzu bitirmiş bulunmak.
Tayland bitti. Tayland bu kadardı. Nasıldı Tayland?
Evet, e, ilk birkaç gün e, oryantasyon problemi yaşadım.
O bence Dramamine'den de.
Buraya alışamadım. <laughs> Buraya alışamadım birazcık.
<laughs>
Ancak daha sonrasında hem gittiğimiz otellerin güzel olması hem mekanların güzel olması, lezzetine ve kokusuna bir tık daha alış-, alıştığımız için daha güzel günler geçirdik.
doksan dört bahtımızla da
McDonald's'tan Oreo'lu dondurma aldık. Ve az önce, e, Furkan'la uçakta ayrı yerlerde uçacağımızı öğrendik ve öyle böyle bir uzaklık değil.
paramızı
Biri uçağın başında, biri sonunda. Furkan dizi izleyecekmiş. Ben de uyurum.
Bali'ye gidiş uç- uçağımızı yine indirim takip ederek Air Asia'dan iki kişi için yedi bin T L civarına aldık. Bali'ye girişimizde otuz beş dolarla kapı vize ücretini ödedik. Havaalanının ortasındaki masa var, oradan ödeyebilirsiniz. Sonrasında da polis görmeden elektronik makinelerden geçtik. Son olarak da çıkışta afişte kare kod vardı. Oraya bilgilerimizi girdik ve çıkan kare kodu görevliye okuttuk. Ve havaalanından çıktık. Nasıl oldu çok bilmiyorum ama biz I Love Bali vergisini ödemedik. Ülkeye giriş çok rahattı. Bali'de kaldığımız ilk yer Canggu bölgesinde konsept bir yerdi ve bize çok farklı geldi. Hem heykeller hem de banyolarının şıklığı ve üstünün açık olması çok garip geldi. Ama bu oteldeki ilgi alaka ve personelin güler yüzlülüğü bizden tam not almıştı. Otelimizden iki yüz bahta bir günlük motosiklet kiraladık. Bize ehliyet bile sormadan motoru verdiler. Kullanırken de sıkıntı olmadı. Polis bile görmedik. Sadece şerit soldan aktığı için dikkatli kullanın. Canggu ve Seminyak sörfle ünlü olmuş bir yer. Tanah Lot Tapınağı da burada yer almakta.
Sonraki otelimiz Uluwatu bölgesindeydi ve bu otelimizi de gerçekten çok beğendik. Ulaşımı biraz zor olsa da manzarası büyüleyiciydi gerçekten. Buradan da motor kiraladık. Bölgede birbirinden güzel plajlar da var. Gidebilirsiniz. Fakat havanın yağmurlu olması bize güzel bir kamera açısı vermedi. Gün batımında da meşhur olan e, kaçak dansını izlemek için Uluwatu Tapınağı'na gittik. Buradaki maymunlara ekstra dikkat edin. Göz teması kurmamaya çalışın.
Son otelimiz de Ubud bölgesindeydi. Bu otelimizin manzarası da çok güzeldi ama daha da güzeli otelin konumuydu. Çok merkezi bir konumdaydı. Çarşıya, pazara, her yere çok yakındı. Otel çalışanları da çok samimi ve çok cana yakınlardı. Herkesin gittiği Alas Harum'a biz de gittik ve çok beğendik. Tek pişmanlığımız çok vakit geçiremememiz oldu. Tüm günümüzü burada rahatça geçirebilirsiniz. Sonrasında da buradan kahve çay tadımı yapıp Tegallalang pirinç tarlalarının içine daldık. Evet, ilki Mangosteen Tea. Dene bakalım.
Şöyle mor bir rengi var arkadaşlar. Gösteremiyorum. Hacı misi içmişim gibi. Bir tık şekerli ama tatlı. Sen seversin böyle tatları.
Kızılcık gibi.
He, aynen. İkinci sıradaki.
Rosella Tea. Rosella çayı.
Güzel.
The Ginseng.
Ginseng.
Bunu
<laughs> Cinnamon.
Cinnamon. Cinnamon çayı.
Cinnamon.
Evet.
Hmm.
Çok mu güzel?
Tarçın, tarçın. Hmm. Hmm.
Beğenmedim. Evet. Kaç bu? beş mi?
Evet.
Safran çayı.
Safran çayı.
Altıncı ginger çayı.
Arkadaşlar, ballı zencefil yapmışsınız da zencefilini fazla karıştırmışsınız.
Oo.
Aa, bunu ayıralım, bunu hiç ömür billahi <laughs> içmeyelim bunu.
Boğazım
Lemon grass tea. Bu arada bir şey söylemeden edemeyeceğim. Korona kesin buralardan çıktı.
nasıl? Çimen çayı.
Stadyum gibi. Vanilya kahvesi.
Vanilya kahvesi.
Hmm, bu da çok güzel.
Kokonat kahvesi. Bunu çok merak ediyorum. Bu ne? Yeşil.
Pandanus.
Pandanus çayı.
Sokaklarda kötü kokan benim kaç gündür iğrendiğim şey bu. Bunu içmeyeceğim.
Çok güzel kokuyor.
İnadına yapıyor tabii ki her zamanki gibi.
İnanılmaz. Ginger kafe son olarak da.
Ginger tea çok kötüydü. Kahvesi de kötü. <laughs> Bir de evet. Bunlar denediklerimiz çay ve kahveler. E, görüntüsü şu şekilde.
Hinduizm inancına göre bu çeşmelerden sırayla geçildiğinde günahlardan arınılacağına inanıyorlar.
Kocaman erikler.
Yine herkesin fotoğraf çekilmeye gitti. Lempuyang Tapınağı'na da gitmiştik. Oraya gidişte fotoğraf sırasını çok bekledik. Bekleyişimiz, gidişimiz, dönüşümüz toplam altı yedi saat sürmüştü. Zaman planlamanızı mutlaka ona göre yapın. Biz oraya gitmişken yakınlardaki Tirta Gangga'ya da uğradık. Bu arada Bali'nin her yeri bu şekilde sumaklardan vardı. Bunlar Hinduizme göre Tanrı'ya sundukları hediyelermiş.
Günlük bir ayıklama seansı.
Artık son durağımız Monkey Forest'tı. Her yerde maymun gördüğümüzden gitsek mi gitmesek mi diye e, kararsız kalmıştık. Ama iyi ki de gitmişiz. Burayı çok beğendik.
Ayağıyla destekliyor ya. <laughs> Birinin rujunu çalmış. Parmakları kırmızı oldu.
Dudakları da kırmızı.
Yemeye çalışıyor.
Evet.
Arkadaşlar evimize dönüyoruz artık.
Bali'den çıkış yaptık.
Evet.
Ne hissediyorsun? İki haftalık tatilimiz bitiyor.
Çok güzel hissediyorum. Ama neden hep şu bakmak istediğim yerleri hızlıca video açarak <laughs> geçirtiyorsun beni hiç anlamıyorum.
Videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Merak ettikleriniz ve sorularınızı yorumlara yazın. Bildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışacağız. Kaldığımız otellerin hepsinde kalabilirsiniz. Hepsi bölgelerinin iyi ve ekonomik otelleriydi. Son olarak da ne kadar harcama yaptığımızı kalem kalem yazacağız. Buna göre planınızı rahatça yapabilirsiniz. Tekrar çok teşekkür ederiz.
Tekrardan çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi gezmeler, iyi tatiller.
Hepinize iyi gezmeler, iyi tatiller.